Hiç fark ettiniz mi? Bir gerçeği bilsek bile bazen ona inanmayız. Çünkü akıl bir şeyler söyler, kalp başka bir şey ister ve insan çoğu zaman ikisi arasında sıkışıp kalır. Zihin kusursuz bir rehber değildir. O da tıpkı bir göz gibidir. Gördüğünü değil, görmek istediğini seçer. Descartes, "Düşünüyorum, öyleyse varım" dediğinde insanın düşünme gücünü yüceltmişti. Ama aynı zamanda yanılma ihtimalini de ortaya koydu. Çünkü düşünen bir zihin kendi inançlarına körleşebilir. Daniel Kahneman'a göre insan iki sistemle düşünür. Biri hızlı, diğeri yavaş. Hızlı olan sezgiseldir, duyguyla çalışır. Yavaş olan mantıklıdır ama tembeldir. Ve biz çoğu zaman hızlı olanın tuzağına düşeriz. Birine güveniriz çünkü gülümsüyordur. Bir fikri savunuruz çünkü hoşumuza gitmiştir. Zihin duyguların kurnaz çocuğudur. Felsefe burada devreye girer. Çünkü sorgulamak duygudan şüphe etmeyi öğretir. Kant der ki akıl tutkuların dizginidir. Ama dizgin sadece tutmak için değil, yön vermek içindir. Zihin ve duygu çatışmazsa düşünce derinleşir. Biri görür, diğeri hisseder. Birlikte anlam üretirler. Yine de yanılgı hep oradadır. Çünkü insan inandığı şeye aşık olur. Bir fikir kimliğin parçası haline geldiğinde ona dokunmak bile tehdit gibi gelir. Oysa hakikati arayan kişi kendine bile itiraz edebilmelidir. Sokrates'in ironi dediği şey tam da budur. Kendine karşı dürüst olma sanatı. Modern çağda yanılgı bilgi kılığında dolaşır. Veri çoktur, farkındalık az. Zihin bilgiyle doludur ama bilgelikten yoksundur. Çünkü bilgelik yalnızca bilmek değil, ne zaman yanıldığını fark etmektir. Gerçek düşünme hatayı kabul etme cesaretiyle başlar. Akıl yürütmenin amacı haklı çıkmak değil, doğruyu bulmaktır. Ve doğruyu ararken bazen yanılmak gerekir. Çünkü yanılgı düşüncenin bedelidir ve o bedeli ödemeyen hiçbir gerçeğe ulaşamaz. O halde soru şu: zihniniz mi sizi yönetiyor, yoksa siz mi onu fark etmeye başladınız?